Hepinize arkadaşlar bugün ah! Durun bekleyin. Ah! Kuzenimle oyun oynuyordum Brawl Stars. Hepiniz biliyorsunuz. Ee, işte o yüzden Allah ben basmışım bile. Ve ben iki impostor, evet. Direkt girelim bence. Ee, saymadı. Olsun. on ikiye on beş bak güzel olur. Girebilirsek girdik. Tamam. on beş on beş basalım. Basıyorum. Bastım. Kırmızı doluymuş. Olsun. Olsun arkadaşlar. Kırmızı dolu. Arkadaşlar ben görüntülü videolar da açacağım yakında. Yüzümü göstermeyeceğim. Maske alacağım yani. Yüzümü göstermem için. Ya. Ay. Lan ben görevlerimi yapayım be. Evet. İki oyuna gireriz ya da bir tane daha gireriz. Oğlum ne ara öldürdün? Abi ben de böyle kaldım. Abi ne ara? Ben şundan şüpheleniyorum. Ee, dur. Bakayım. Ya herkes şaşırdı ya. O yüzden herkes şaşırıyor. Ne, ne oldu? Ya ben sizin babanıza herkes şey diyor ya. Oha dört kişi mi? Abi siz ne yaptınız? Ben bundan şüpheleniyorum bu arada. Adam bana saldırabilir. Saldırsın. Ne yapalım? Kaderimiz böyle. Oyundan çıkarız. Ben buraya bayağıdır oturmuyorum. Kirlenmiş. Oğlum o adam değildir. Gerizekalı mısınız? O adam değildir ya. Değilmiş. Niye? Niye oğlum niye? Siz illa benim için gireceksiniz ya. Beni öldürmezler değil mi? İnşallah öldürmezler. Ya ya git git ya. Abi gelme. Ha! Ha! Beni öldürmez değil mi?
Tamam. Evet. Oğlum ismim ne olmaz değil mi? Abi gelmeyin. Ya abi yeter ya. Kaç kişi öldü? Toplam altı mı? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Abi en son hatırlamıyorum. O kim? Kim öldü? Hiç bakmadım bile. Ne yapacağım? Ben bu adama veririm. Kafaya taktıysam veririm arkadaşlar. Ka- kafaya taktım ben arkadaşlar. Kafaya taktığım kişiye veririm. Buraya da son noktamı koyarım arkadaşlar. Ya oğlum herkes eşit oyuyor. <laughs> Allah belanı. Nasıl becerdiniz arada? Herkes iki iki başka birine. Bana bakmadım ya. Bana baksaydım keşke. Öğrenleri ben <laughs> kessem diyeyim de kesemiyorum ki. Ben katil değilim. Arkamdan gelen inşallah katil değildir. Katilse ben boku yedim arkadaşlar. Ben şunu niye her bir görev yaptığımda oluyor bunlar? Hemen. Abi bana bir uyarı çıktı. Bana uyarı çıktı. Ya oğlum habire bana benzinlik bir şeyler geliyor ya. Abi niye basıyorsun? Basma. İnsanlar bulsun, niye basıyorsun butona? Görev yapıyor. Ben o adama basarım. Ama ben kafayı taktım. Kafayı taktım arkadaşlar. Ben kafayı taktım mı kafayı takarım. Ne yapacağım? Abi ben kafayı taktım kişiye veririm. Ama bir maç niye uzun sürdü lan? Harbi uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü. Bayağı uzun sürecekse iki tur falan yaparız. Az gelirse dakika üç tur falan yaparız ya. Arkadaşlar ben buna taka kafayı taktım. Siz buna veriyorsunuz. Ay. Sinirim bozuldu ama arkadaşlar. Ya niye ya? Niye ya? Allah'ım bana niye öyle şeyler yapıyorsunuz ya? <laughs> Katil olsam keserim. Ya niye bu? Habere bunu yapıyorsunuz dayı. Ya. Habere bir şeyin benzinini doldurmak zorunda mı? Abi kesmez inşallah. Yanıma birisi geldi.
Kesmem lazım. Beni kesmez değil mi? Yok, diğer taraftaymış. Oğlum kapan. İnşallah bir şey olmaz. Abi. Tamam. Beni öldürmediği için Allah razı olsun. Katil de değilse çok güzel olur. Oğlum. Kafayı yiyeceğim. Abi. Bir kişi ölmüş. Arkadaşlar bayağı azalıyor şu an. İki katil olduğunu düşünürsek. Oho, dört kişi. Oğlum iki kişi. Abi yenildik biz. Ama katil çıktıysa bir tane katil var. Ben kafaya taktığım kişiye atarım oyumu. Bu da işimiz biter. Ne yazdılar? Okay. Dragos. Tamam. Hadi kaşınıyor ya. Lan lan ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Katil kazandı ya. Sizin kafanıza sokayım ya. Sizin kafanıza sokayım ya. Sizin kafanıza sokayım kafanı. Ben ne yapacağım? Hayaletken görev mi yapacağım? <laughs> Hayaletken gerçekten görev yapıyorum. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar hayaletken görev yapmak diye bir şey var mı? Harbi varmış lan. Kim? Ben niye yokum hayaletim? Görev bakalım mı arkadaşlar? Aa bak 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 bak. Ben görevimi bitireyim. What? Biliyordum. Bilmiyormuşum. Sizin yapacağınız. Ben bu arada bu aradan çıkacağım. Herkes mızıkçı. Ya da ben mızıkçıyım. Siz karar verin. Ama ben üçlü katile gireceğim. Daha hızlı bitsin işimiz. Yenile. Buna tıklarsam hemen biter. Ben şunu tıklayacağım arkadaşlar.
Abi kırmızılıyı almayın ya. Arkadaşlar en sevdiğim rengi söylemeyeyim. <laughs> Söyleyeyim mi lan? Yeşil benimki. Ama şu anlar, bu anlarda siyaha doğru da biraz kaydım. Siyah. Siyahı seviyorum. Sonra abim ne de oynayabiliriz. Yani bizim sülale büyük. Oyuncu olarak bir tane kuzenim var. Ee, şey neydi, YouTuber. O da var ama hesabı çalındı. on dokuz takipçisi vardı. on dokuz bin yani. yirmi takipçi olmak istiyordu çocuk. Olamadı. Kuzenim ha şöyle başladı. Uykum geldi benim ya. Bayağı uzun sürdü ha. Dedi. Ya. Oo. Bakayım. O evet. <laughs> Oğlum. Abi hayır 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 hayır. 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 Ah. Abi kim baydı onu? Kim baydı? Şimdi düşünürsek ben kafaya kimseye koymadım şu ana kadar. Ben boşluğa vereceğim. Benim kafamda kimse yok. Ne oluyor lan? Dur dur dur. Abi ona dediler. Sallıyorlar. Ben buna vereceğim. Çok kafadan salladı. Abi o nasıl olsun? Öldüren kişi nasıl? Impostor mu? Değil. Değil. Çok belli değil. Hayır, değil. Ben size dedim. O nasıl olsun? Bana cevabını verin. Bu nasıl olsun? Beni öldürmezler değil mi?
Nasıl oynayacağım? Ben bunu nasıl oynuyoruz? Ya arkadaşlar ben bunu bilmedim. Evet. Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Aa, bitti mi? Yaptım. <gasps> Arkadaşlar. Buldum. Kimin yaptığını gör, görmedim ama yani buradan çıkarken ben şu e, şu kişi diye düşünüyorum. Ama bu eskileri seven var mı ya? Oğlum çok az kişi. Bence şu arkadaşlar. üç imposter olduğunu düşünürsek dört kişi masum. Ama ben şunu e, ben buna verdim arkadaşlar. Beni oğlum beni oylarlarsa ben ben ya ben ne yaptım? Anayı basırım ha, tabi tabi. Tabi öyledir. Bak ben oyladığım kişiyi gördünüz ya. Gördünüz. Gördünüz ya. Nasıl bir adalet. Arkadaşlar bir tane bir kez daha oynayabilirim. Ee, bu sefer çıkacağım tekrar. Ee, evet bu sefer bir imposter ve ben çok azlı olarak seçeceğim. Bak kimse girmemiş olsun. Bak benim ağzımın tadını bozmayın. Bozmayın dedim size. Bozmayın dedim. Ay bana da girmişlerdi. Ben niye tıkladım? Aa girmemişler. Aa! Benim çok kötü ama ya. Arkadaşlar böyle tıklanıyor benimki. Ya bir kez impostor olmadık ya. Allah belanı versin size ya. Ben sizin yapacağınız işe. Arkadaşlar bu son oynayabilirim. Arkadaşlar bayağı az ya. Bir kez daha oynayalım. Ölen var mıymış? Boşluğa vereceğiz mecbur. Mecbur. Mecbur boşa vereceğiz. Adam boş yere tıklıyor. Oğlum belki ben boşluğa ver aga. Ben boşluğa veririm şahsen. Evet.
Arkadaşlar bak Allah aşkına bir kişiye verirseniz siz kesinlikle siz kesinlikle bir impostor. Impostor. Lan ne yaptınız siz, kafayı mı yediniz? Aa, biz gerçekten kafayı yemişler. Neredeyse sorunun yarısı. İnanılmaz. İnanılmaz. Bana mı geliyor? Neyse. Ha, yukarıdaymış benim işler. Bitti. Abi onu yapamam. Abi bu ne ya? İki saat sürecek. İyi iyi. Bak hızlı hızlı gidiyor. Aş. Wow, maşallah. Maşallah. Subhanallah. Ya bana ben bir iş yaptıktan sonra niye iki tane işim oluyor? Açın kapıyı. Açın kapıyı. Aa! Açılmıyor. Eşyadan değil. Neyse. Abi görevim var. Görevim var aga. Görevim var. Abi inşallah yanımdaki değildir ya. Dikkat etmiyorum. Yanımdaki ise beni ya düşünmek bile istemiyorum ya. Ya. Ne yapacağım? Ben görmediğim için şöyle yazıları okuyalım. Oy iddialısın. Şaka şaka. Arkadaşlar ben boşluğa vereceğim ya. Tek çare bu. Ben boşluğa verdim bile. Ben boşluğa verdim. Evet. Oğlum. Ya versenize. Arkadaşlar ben şu ikisinden birisi. Vallahi ben onların ikisinden birisine vereceğim ama. Hala bir gör. Oğlum. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Oğlum bir kişi bayılmış ya. Dakika uzuyor arkadaşlar. Bu son el oldu. Bu son elimiz. Ve videomuz burada bitmek üzere. Oğlum ben videoyu burada kapatırım. Bak benim sinirim. <laughs> Biraz parfüm sıkalım. Şaka yapıyorum. Ne yapacağım ben ya?
Arkadaşlar niye üç kişi vermiş? Yanlış görmüş. Ya verin bak. Ağlayacağım ama ya. Verin oyunuzu. Arkadaşlar Allah bildiğiniz bayağı uzun oldu arkadaş. Ben bir şey demiyorum ve ben... Siz bunun için mi beklediniz? Siz beni çıldırtacak mısınız? Siz bunun için mi beklediniz? Oynamıyorsanız atın gitsin bu. Oyundan atın. İnşallah kapıyı kapatmaz. Kapıyı kapatmasınlar. Çünkü abi bu ne ya? Zaten video çok uzun olmuş. Aa biz kazandık. Lovely. Lovely. Evet biz kazandık. Evet videomuz buraya kadardı. Ah, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmuyoruz. Neymiş? Like ve abone olmayı unutmuyormuşuz. Dit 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 dit. Ekta dur. Erik dalı gevrektir aman hep batmıyor. Girmezler diller oraya. O dili sinler aman basmaya. Hadi kapatın.